Hiç cinayet işlememesine rağmen dünyanın en ünlü seri katili olan Charles Manson'ın ismini mutlaka bir yerlerde duymuşsunuzdur. Kurduğu birkaç kamyon arkası felsefi cümle nedeniyle yüzyılın filozofu olarak kabul edilip binleri arkasında sürükleyebilen bir seri katildir Charles Manson. Sonuçta o kitaplara, filmlere, dizilere ve şarkılara konu olmuş meşhur bir kişilik. Yaklaşık 35 kişinin ölümünden sorumlu tutulan Manson, etkisi altına aldığı müritlerinin aralarında Roman Polanski'nin 8,5 aylık hamile eşi Sharon Tate'in de olduğu 5 kişiyi öldürtmüş, bu sayede dünya çapında ün kazanmıştır. Dünyanın en acımasız seri katillerinden biri olarak kabul edilen Charles Manson, gerçek adıyla Charles Milles Maddox, tuhaf davranışları, sözleri ve duruşmasındaki savunması ile de ününe ün katmış olan Ted Bundy gibi o da kendine büyük bir hayran kitlesi edinmiştir. Kısa süre içerisinde neredeyse tüm dünyada bilinir bir isim olmuştur. Aralarında Roman Polanski'nin eşinin de bulunduğu 5 kişinin vahşice öldürülmesinden sorumludur. Ve cinayetleri olduğundan daha da korkunç hale getiren gerçek, güzel oyuncu Sharon Tate'in karnında 8,5 aylık bebeğiyle birlikte katledilmesi olmuştur. En iyi vampir filmleri listesinde de yer alan Korkusuz Vampir Avcıları'nın çekimleri sırasında Roman Polanski ile tanışıp kısa süre sonra başarılı yönetmenle evlenen Sharon Tate ve arkadaşlarının ölümleri bütün ülkede şok etkisi yaratmıştır. Charles Manson ismi de bu şekilde duyulmuş, sıra dışı cani yarattığı imajla ününe devam etmiştir. Peki Charles Manson hapishaneye girmeden önce nasıl bir hayat sürmüş, insanları etkisi altına almayı nasıl başarmıştı? Charles Manson 12 Kasım 1934'te Ohio, Cincinnati'de dünyaya geldi. Ve onu doğurduğunda bir hayat kadını olan annesi yalnızca 16 yaşındaydı. 16 yaşındaki annesinin gayrimeşru çocuğu olarak dünyaya geldi. Anlayacağınız hayata 1-0 yenik başlamış Charles Manson. Çocukluğu yalnızlık, şiddet ve acı içinde geçmiş. Hatta seri katilin dediğine göre annesi bir keresinde Manson'ı bir sürahi bira ile takas etmeye çalışmış. Annesinin doğumdan kısa bir süre sonra William Manson'la evlenmesi üzerine üvey babasının soyadını aldı. Alkolik olan annesinin suça karışması üzerine önce annesinin kardeşleriyle yaşayan Manson daha sonrasında kaçtığı bir Katolik okuluna verildi. Küçük yaşlardan itibaren kimliği, yapısı, karakteri ve psikopatik tavırları nedeniyle birçok insanın hayatını mahvetmiş ve ölümüne sebep olmuştur. Öyle ki henüz küçük bir çocukken hayat kadınlığı yapan annesinin cezaevine girmesi üzerine tek başına kalan Manson hırsızlık yaparak yaşamaya, sokaklarda yatmaya başlamış. 18 yaşındayken tutuklanarak hapse atılan Manson, cezaevinde bıçakla tehdit edilerek cinsel istismara uğradığı için buradan ıslah evine yerleştirilmiş.
1954 yılında 20 yaşındayken de şartlı tahliye ile serbest bırakılmış. Sokaklara dönen Manson bu dönemde suç işlemeye devam etmiş. Sahtecilik, kadın ve uyuşturucu satıcılığı, hırsızlık gibi suçlardan pek çok kez hapse defalarca girip çıkmış. Manson kendini tahlil ettiği nadir anlardan birinde "İşin doğrusu şu ki ben yakalanmadan bir şey çalmayı beceremeyen salak bir hırsızdan başka bir şey olmadım" demiştir. Cezaevinde olduğu dönem boyunca insanlar üzerinde nasıl etki kuracağını öğrenen Manson, onların zaaflarından faydalanarak etrafında bir grup oluşturmuş, suçlular, suça meyilli olanlar ve zayıf karakterli insanları kandıran Manson, dışarıda da aynı taktiği kullanmaya devam etmiş. 1967 yılında 7 yıllık hapis cezasının ardından özgürlüğüne kavuşmuş ve hippie kültürünün zirvesinin yaşandığı dönemlerde ailem dediği grubunu kurmaya başlamıştır. Hippie hareketinin başkenti sayılan San Francisco'da kendisine uygun kişileri etkileyerek tarikatının tohumlarını atıyormuş. Hapishanede gitar çalmayı öğrenen Manson, karizmasıyla kızların çoğunlukta olduğu grubu etrafında topluyor, sokak sokak gezerek müzisyenlik yapıyormuş. Evsizlerden ve uyuşturucu bağımlılarından oluşan sözüm ona ailesine ettiği çok felsefi sözlerle kendisine hayran bırakan Manson, haremiyle birlikte Volkswagen minibüsünde yaşıyormuş. Daha sonrasında bir okul otobüsüyle şehir şehir gezmeye başlayan bu grup, hippie yaşam tarzıyla bir süre bu şekilde yolculuk etmiş. Ancak katıldıkları bir rock konserinde uyuşturucu alan Manson'ın kendisini çarmıha gerilmiş İsa olarak görmesiyle işler değişmeye başlamış. Çünkü yeniden doğan Mesih olduğunu söylüyormuş. Mesih ile şeytanın bir arada vücut bulmuş hali olduğunu öne sürerek etrafındakileri etkisi altına alan müptezel kısa süre sonra Helter Skelter fikrini savunmaya başlamış. 1960'lı yıllarda çevresine genç takipçileri toplayan Manson, takıntılı olduğu Beatles şarkısı Helter Skelter'ı ünvanı olarak bellemiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaştığına inandığı ırklar arası savaşı güçlendirmeyi ve bu savaştan sonra doğacak yeni sosyal düzenin lideri olmayı amaç edinmiş. Manson, çok sayıda takipçisini İsa peygamberin reenkarnasyonu olduğuna inandırdı. Bir dizi uyuşturucu ve karizmasını kullanarak genelde genç, orta sınıf kadınlardan oluşan ailesini kontrol altına almıştı. Kendisinin deyimiyle müziğin gençlere, kuruluşa karşı ayaklanmalarını söylemesi bir komplo mu? Çünkü kuruluş hızlı bir şekilde bir şeyleri yok ediyor. Bu bir komplo mu? Müzik her gün seninle konuşuyor ama dinlemek için bile çok sağır, dilsiz ve körsün. Bu benim komplom değil. Bu benim müziğim değil.
Neyle ilgili olduğunu duydum. Kalk diyor, öldür diyor. Neden suçu bana atıyorsun? Müziği ben yazmadım diyerek aslında cinayetlerin azmettiricisinin aslında şarkıyı yazanlar olduğunu söylüyordu. Paul McCartney ve John Lennon imzalı efsanevi Beatles şarkısı Helter Skelter, Manson ve müritlerin etkisi altında kaldığı, cinayet işlemek için gaza gelip etkilendikleri önemli bir şarkı olarak biliniyor. Helter Skelter, Manson'ı ve müritlerini öyle etkilemişti ki işledikleri cinayetlerde şarkının sözlerinden bir kenara birkaç satır not bırakıyorlardı. Ünlü seri katilin müritlerinden biri yakalandığında 1969 yılında toplamda 5 hafta içerisinde 9 insan öldürdüklerinde Helter Skelter ile gaza gelmiş olduklarını itiraf etmişti. The Beatles'ın 1968 yılında çıkardığı şarkının isminden türettiği Helter Skelter savına göre ülkede bir ırk savaşı çıkacak ve siyahlar bütün beyazları öldürecekmiş. İşte böyle fikirlerle çevresindekilerin beynini yıkayan sözde peygamber 6 Ağustos 1969'da müritlerine katliam emri vermiş. Ünlü yönetmen Roman Polanski'nin evine giren 5 mürit orada üzerlerinden yıllar geçmesine rağmen hala unutulmayan dehşet dolu bir katliam yapmıştı. Aralarında Roman Polanski'nin eşi güzel oyuncu Sharon Tate'in de bulunduğu vahşette toplamda 5 kişi acımasızca öldürülmüş. 8,5 aylık hamile olan Sharon Tate tam 16 yerinden bıçaklanmış ve bu da yetmezmiş gibi ölmüş bebeği de karnından dışarıya çıkartılmıştı. Beverly Hills'teki güzel evinde öldürülen Sharon Tate'in yanında akşam yemeği için çağırdığı arkadaşları Jay Sebring, Abigail Folger ve Wojtek Frykowski de varmış. Hepsinin acımasızca katledildiği olayda bir de tamamen şanssızlık eseri orada bulunan 18 yaşındaki satıcı genç de kurban edilmiş. Ertesi gün evin hizmetkarı gördüğü manzara karşısında şok olmuş. Her yer kıpkırmızı kana bulanmış ve ayrıca duvarda daha sonrasında Sharon Tate'in kanıyla yazıldığı anlaşılan domuz sözcüğü dikkat çekiyormuş. İş için şehir dışında olan Roman Polanski olayı öğrendikten sonra büyük bir sarsıntı yaşamış. Katiller bulunana kadar paranoyak bir şekilde yaşayan yönetmen daha sonrasında yazdığı otobiyografisinde o olaydan sonra Tanrı'ya dair hiçbir inancının kalmadığını belirtmişti. Suçluların bulunamadığı dönemde cinayetlerin satanizmle ilgili olduğu konuşuluyor. Roman Polanski'nin filmleri Eye of Devil ve en iyi korku filmleri listesinde yer alan Rosemary'nin Bebeği'nin vahşette etkili olduğu söylentileri dolaşıyormuş. Katillerin bulunacağına dair ümitler tükenirken sürpriz bir gelişme yaşanmış. Araba hırsızlığından hapishaneye giren Susan Atkins, oradaki koğuş arkadaşlarını etkilemek için Sharon Tate cinayetiyle ilgili konuşmuş. Bunun üzerine ifadesi alınan Susan Atkins, Sharon'ı ve bebeğini öldüren kişinin kendisi olduğunu itiraf etmiş. Katliamı 4 arkadaşıyla yaptığını söyleyen Atkins ve diğerlerinin Liderlerinin de Charles Manson olduğu anlaşılmış. En sıra dışı canilerden biri olduğu anlaşılan Manson hakkındaki şaşırtıcı gerçek ise onun hiçbir cinayet işlememiş olması. Anlayacağınız o hiçbir zaman elini kirletmemiş. Çünkü bunu onun için yapacak Manson'ın emirlerine sorgusuz sualsiz uyan müritleri varmış. Sharon Tate ile birlikte 5 kişinin cinayetinden sonraki gece bizzat kendisi ailem dediği canilerle birlikte LaBianca çiftinin evine giderek onların ölüm emrini vermiş. Başka cinayetler de işlediği anlaşılan Manson çetesi 1970'te yargılanmaya başlamış. Sharon Tate davasının görüldüğü mahkemedeki konuşmalarıyla adeta bir fenomen haline gelen Charles Manson kendisine çok sayıda hayran edinmiş. İlk başta idam cezası ile yargılanan Manson ve müritleri için çok sayıda kampanya düzenlenmiş, daha sonra ise Manson ve 4 arkadaşlarının cezaları yapılan bir yasa değişikliği nedeniyle ömür boyu hapse çevrilmiş. Şu anda dünyanın en ünlü seri katili olarak bilinen Manson için çeşitli fan kulüpler bulunmaktadır. Manson her ne kadar cinayetler gerçekleşirken orada bulunmasa da 1971'de 7 cinayetten idama mahkum edildi. Ancak Manson'ın cezası daha sonrasında Kaliforniya eyaletinde idamın geçici olarak yasaklanmasının ardından ömür boyu hapse çevrildi. Şartlı tahliye talebi defalarca reddedilen Manson'ın yine benzer bir başvuru yapması 2027'ye kadar yasaklanmıştı. Buna gerekçe olarak Manson'ın rehabilitasyona gitmeyi kabul etmemesi, diğer mahkumlarla kavga etmesi, beraberinde uyuşturucu ve cep telefonu gibi yasaklı malzemeleri bulundurması ve diğer mahkumlara uyuşturucu satmaya çalışması gibi nedenlerle örnek bir mahkum olmaması gösterilmişti. 2014 yılında ise kendisine aşık olduğunu söyleyen 26 yaşındaki Elaine Burton ile evlenmesine izin verilmişti. Ancak evlilik lisansının süresi doldu ve evlilik hiçbir zaman gerçekleşmedi. Burton 2007 yılında 17 yaşından itibaren mektuplaştığı Manson'a hayran olduğunu söylüyordu. Yıllardır hapishanede olmasına rağmen hiçbir zaman unutulmayan Manson, ününü yazdığı kitaplar ve şarkılarla pekiştirmiştir. Örneğin 1970 yılında Manson'ın şarkılarından oluşan Lie, The Love and Terror Cult isimli albüm yayınlanmıştır. Ayrıca Guns N' Roses grubu 1993 yılında çıkarttığı albümde Manson'ın Look at Your Game, Girl isimli şarkısını seslendirmiştir. Ünlü rock şarkıcı Marilyn Manson'ın da ismini Hollywood yıldızı Marilyn Monroe ve seri katilden aldığı bilinmektedir. Kısacası Charles Manson operalara, filmlere, dizilere, şarkılara, kitaplara konu olmuş, kendisini peygamber ilan edip müritlerinin beynini yıkayan seri katil bir şehir efsanesi haline gelmiştir. Charles Manson'ın müritleri üzerindeki etkisiyle olduğu kadar sözleri ve ünlü savunmasıyla da hafızalara kazınmış bir seri katil. Mesela bana yukarıdan bakarsanız aptalın tekini, aşağıdan bakarsanız Tanrı'yı, Karşıdan bakarsanız ise kendinizi görürsünüz sözü gibi. Toplam cinayetlerinin sayısı belirlenemeyen Manson ve ailesinin en az 35 ölümden sorumlu olduğu düşünülmektedir. Bir gazetecinin büyük bir hayran kitleniz var, hapisten çıkmanızı heyecanla bekliyorlar yorumuna, burada yemekler harika, ayrıca kitabım ve gelen mektuplarımla uğraşıyorum. Pek heyecanlanmasınlar. Amerika ilk kez iyi bir şey yapıyor bana şeklinde cevap vermiştir. 2017 yılında 19 Kasım Pazar günü yaşlılığın getirdiği sağlık sorunları nedeniyle 83 yaşındayken ölmüştür. Kasım ayının başında Kaliforniya'da hastaneye kaldırılmış ancak doğum gününden bir hafta sonra ölerek insanlığa da rahat bir nefes aldırmıştır. Hayatı boyunca yaklaşık 35 kişinin ölümünden sorumlu tutulan Charles Manson, 9 cinayetten yargılanmış, 20. yüzyılın en sadist seri katili unvanını almıştır.